Akıtacak fakat ne pahasına olursa olsun insanlık, kardeşlik, merhamet duygularını aşılayan dinlerinden dönmeyeceklerdi. Çünkü başlarında Battal Gazi gibi mucizeler yaratan ulu bir kişi vardı. Battal Gazi'nin intikamı. Battal Gazi'nin intikamı. Bu elinle mi karımı kırbaçladın Andrea? Battal Gazi'nin intikamı. Din kuvvetiyle, iman kuvvetiyle mucizeler yarattı Battal Gazi. Yalnız bırakmazdı Yaradan. Battal Gazi'nin intikamında rakipsiz oyuncu Battal Gazi Cüneyt Arkın.
Eğer tekrar Hristiyan olmazsan oğlunu öldürür, seni cayır cayır ateşte yakarım.
Battal Gazi'nin intikamı, Allah'a inanmayıp insanlığın kökünü kazımak isteyenlere tarihte Türk'ün verdiği en büyük derstir. Battal Gazi'nin intikamı. Şanlı tarihimizin kahramanlık destanı. Battal Gazi'nin intikamı. İşretin ve kötülüğün hüküm sürdüğü bir devirde, kalbi Allah aşkıyla dolu olan yalnız bir kişinin sevgisi ölümsüzdü. Bu da Battal Gazi'ydi.
Benim bir tek dinim var, o da İslam dini. Tek bir kocam var, o da Battal Gazi.
Battal Gazi'nin intikamı.
Tanrım tektir ve yücedir. Kimse inancımı değiştiremez.
<laughs> Gelsin de Tanrı seni kurtarsın bakalım.
Battal Gazi'nin intikamı. Usta rejisör Natuk Baytan.